Gizli aydınlatma tekniği mekanın atmosferini büyük ölçüde etkiliyor. Özellikle bu etkiyi detaylarda görmek istiyorsanız öncelikle kullanım alanınızı belirlemenizde fayda var. T V ünitelerine, mobilyalara ve nişlere uygulanabilen bu sistem ile dilediğiniz yeri özgürce aydınlatabilirsiniz. Gizli aydınlatma tekniğiyle hazırlanan ürünlerimizde diğer ürünlerde olduğu gibi istenilen ışık renginde ve istenilen ölçüde üretim yapabiliyoruz.